Merhaba arkadaşlar. Biz hazırlandık ve nereye gidiyoruz?
Hayvanat bahçesine.
Evet.
Arkadaşlar ama ilk baş abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Evet, o zaman başlıyoruz. Bir, iki, üç. İşte geldik. Edanur, geldik bak. Şimdi size bir sürpriz yapayım mı Edanur?
Evet. Evet.
O zaman hop. İşte size sürpriz. Hadi birlikte verin hadi.
Olur.
Ezgi hadi verin.
Ya birazcık da ben alayım kan.
Yemiyor ki.
Hadi gel.
Bunu yer mi?
Merhaba arkadaşım de. Gördün mü? Gördün mü bak.
Yemiyorum. Ama yedi.
Onu yemez anne. Ne bunların adı ne? Adını bilin hadi. Neymiş okuyalım. İspinozgiller.
İsmini unutmayacağız.
Bak görüyor musun?
Hani?
İspinoz küçük boyutlarda düz ucu sivri gagasıyla tohumları kavrayıp kırarak diyor Ezgi. Ora kilitli, ora kilitli, gel buraya gel. Gel orası kilitli. Hadi yürüyün bakayım. Ay bir şey bağırıyor bak. Edanur ne bağırıyormuş öyle?
Papağan bağırıyor, papağan. Papağan.
Papağan mı var? Aa papağan varmış Edanur. Hadi bir bulun bakayım papağanı. Papağan nerede, hadi bulalım. Edanur gördün mü ayıyı? Bak bak boz ayı.
Aa, ayı. Boz ayı.
Kaan'ın arkadaşı. Kaan gel. Arkadaşını gördüm.
E anne. Bu benim kuzenim olur herhalde.
Merhaba de, selam ver. Selam ver, merhaba de.
Korktu. Selamünaleyküm ayı. Bu benim kuzenim olur.
Bak Berk'in de kuzeni oluyormuş.
Aa, şurada da karpuz var.
Evet.
Evet. Mısır yer mi?
Evet. Hadi gidelim. Hadi.
Mısır yer mi anne? Mısır atayım mı?
Yiyemez annem.
Bak.
Mısır yer mi? Hadi gidelim hadi. Hadi gelin buraya.
Tam gel.
Gel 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 hadi maymun.
Aa babayı.
Aa bak orada da varmış kocaman. Gel ona da yakından bakalım hadi.
Oo baba var burada anne.
Gel.
Aa diğeri geliyor.
Yürüyün bakayım, yürüyün bakayım.
Buradakiler daha büyük.
Bak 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 kocaman kocamanlar.
Ha burada ne güzel.
Bura
En yaşlısı şu.
Edanur, Edanur. Edanur merhaba de.
Merhaba. Burada da var.
<laughs>
Şuradaki en yaşlısı galiba.
bence yaş.
Hadi.
Hadi gidelim. Edanur bak yemek verince oturuyor. Gördün mü Kaan? Yemek bekliyor.
Tamam. Ya anne bana
Maymunlara gidiyoruz. Bak kocaman bir tane daha geliyor Edanur. Gördün mü?
Anne!
Annem.
Giyeceğim.
Gidelim hadi maymunlara da gidelim. Hadi maymunlara gidelim.
Ya burada ya. Yine git ne olur.
Bak bak maymun burada. Sana bakıyor bak. Edanur bak burada burada burada. Bak.
Onlar kocaman anne, şurada küçükleri de var.
Bak.
Giymek istiyorum.
Gördün mü?
Hepsini giymek istiyorum.
Tamam hadi.
Hadi giymek istiyorum. Anne.
Gir bakayım. Gir hadi. Maymunlardayız. Merhaba. <laughs>
Edanur elini sok.
Kaçtı senden. Seni beğenmedi Edanur.
Böyle almaz, böyle değil.
E, Edanur. E, getir Edanur. Yedir hadi.
Yok, küçüğe vereceğim.
Ver bakayım. Sen de buna ver. Bu da seni bekliyor.
Ay küçük.
Ver hadi uzat. Uzat Edanur. Uzatamıyorsun. Uzatamıyorsun.
Hı, burada mıydı?
Sen ver Kaan.
Adam mı?
Az dökün az. Abisi, abisi. Kaan, abisi Eda'ya da ver. Eda'ya da ver.
Eda'nı dersin de bitmesin.
Bak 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 buradalar, görüyor musunuz? At Edanur. Attın mı? Bunların adı ne? Bunların adını bilen var mı?
Ördek. Ördek.
Ördek mi kaz mı?
Kaz. Ördek.
Ördek mi kaz mı?
Kaz.
Ha, bak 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 bak. Merhaba. Merhaba. Nasılsın?
Dörtgen o.
Ay boynuzu çarptı lan, boynuzlu bunlar. <laughs> Boynuzlular.
Erkek. Ay bu canlı yerde benim.
Gel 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 sen de al.
Aha.
Evet şimdi artık ne yapıyoruz?
Gidiyorum.
Eve gitme zamanı.